Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bugünkü konumuz eğitim olacak. Çünkü gerçekten en çok konuşmamız gereken konulardan birisi. Artık fazla konuşmuyoruz eğitim hakkında. Samimi konuşmalar yapmıyoruz belki de. Yol gösterici konuşmalar. İşte biz de programlarımızda eğitime yer vermeye çalışıyoruz ki biraz daha bilgilendirici olabilelim. Cengiz Erdönmez konuğumuz. Kendisi hem öğretim üyesi, hem eğitim danışmanı, hem matematik öğretmeni. Bakalım bize eğitim ve özellikle L G S ile ilgili neler anlatacak. Kendisine merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Serkan Bey, hoş bulduk.
N- nasılsınız?
Teşekkür ederim davetiniz için. İyiyim, çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Buraya kadar yorduk sizi, kırmadınız, geldiniz.
Estağfurullah.
Ama konu eğitim olunca zaten kıramıyorsunuz değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Evet, şimdi eğitimle ilgili konuşacağız. Özellikle L G S ile ilgili konuşacağız.
Evet.
Ama ondan önce ben bir kariyer geçmişi dinlemek isterim. Sonra konularımıza geçelim.
Tabii ben kendimi nasıl tanımlarım dersem, ben matematikçiyim. Gerçekten de bunu içime sindirdim. Yıllarca matematik alanında bir sürü eğitim aldım. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Matematiği bitirdim önce. Daha sonra yüksek lisansımı Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yaptım. Hesaplama ile ilgili, nümerik yöntemlerle ilgili bir tez yazdım. Ardından da İstanbul Teknik Üniversitesi Bilişim Enstitüsü'nde doktora çalışmamı tamamladım. Daha sonra iki bin on iki yılında altı ay süreyle bir Amerika maceram oldu. Postdoktora için University of California Irvine'da altı ay süreyle bir postdoktora öğrenimi gördükten sonra eğitim hayatımı tamamladım diyebiliriz. Bir sürü makalelerim, yayınlarım vesairem de var tabii.
Harika.
Onları burada saymayacağım. Evet.
Değil mi? Sürekli yazdınız, paylaştınız değil mi hocam bilgileri?
Evet, tabii.
Peki, şimdi özellikle e, L G S alanını e, konuşacağız. Siz de L G S alanında çalışmalar yapıyorsunuz. Neden L G S?
Evet, L G S'yi seçmemin temel gerekçesi aslında belki de kendi yaşam tarzımız, çocuklarımız. Üç tane çocuğum var. Onların da eğitimlerinde hep önde ve onları hep yönlendiren oldum. Bu süreçte yaşananları gözlemledim. Neler yapması gerektiklerini, hangi adımları incelemeleri gerektiğini, izlemeleri gerektiğini onları yönlendirmeye çalıştım. Bu sırada da çevremdeki insanlara da baktığım zaman L G S'nin aslında ailelerin en temel problemlerinden biri haline gelmiş olduğunu gördüm. Çünkü ilköğretim Türkiye'de bazı zorlukları içerisinde barındıran ve zorlayıcı bir süreç. Bu süreçte ailelere yardımcı olacak, onların yapmaları ve yönlendirilmeleri gereken bir sürü konu olduğunu keşfettim. Kendimiz de bu adımlardan yavaş yavaş geçtiğimiz için insanlara nasıl faydalı olabilirim konusunda L G S'de büyük bir açık olduğunu gördüm. Aynı zamanda matematik öğretmeni olarak da matematikle ilgili L G S'ye hazırlanan öğrencilerden çok keyif aldığımı keşfettim. Çünkü onlar gerçekten de yaş itibariyle çok küçükler Verileni hep alıyorlar. Acayip bir observerlar. Verdiğiniz her şeyi almaya adaylar. Artı e, çok da severek, dürüst yaklaşıyorlar her şeye. Onlarla çalışmak gerçekten çok keyifli. Hem de onların dilini anlamak da çok güzel. Ben onları da anladığımı düşünüyorum. O yüzden de çok keyif alıyorum. Geri dönüşleri çok güzel oluyor. Öğrettiğiniz her şeyi size bumerang gibi hemen yansıtıyorlar. O yüzden çok keyifli bir alan. Bu yüzden de L G S'yi seçtiğimi söyleyebilirim.
Harika, evet, gerçekten de şimdi size anlatırken ben de düşündüm. Ee, ilk öğretim bitiyor ve e, ara bir dönem başlıyor. Master ileride olacağın master'ın tam arasında, yani üniversite eğitimini aldıktan sonra tabii ki insan o zaman hayata başlayacak. Tam o ikisinin arasında bir yer lise. Tabii liseye de giriş o yüzden önemli sanırım L G S, değil mi? Bizim kaçırdığımız var mı? Nedir önemi L G S'nin?
L G S şöyle, ben kendi e, Instagram paylaşımları yapıyorum mesela bu aralar. Niye yapıyorum? Bilinçlendirmek için. Başka bir amacımız yok orada. L G S neden önemli orada vurgulamaya çalışıyorum. Şimdi çocuklarımız yetişirken aldıkları eğitimlerin bir meyvesi olması gerekiyor. Meyvesi olması gerektiği gibi çocukların kendilerini de kanıtlayabilmesi, bir de onların ne kadar zorlanabileceğini de bir görmek lazım. L G S sınavı kendi içerisinde çok zorlukları barındıran bir sınav. Gerçekten de süreç olarak zor. Bazı aileler ne gerek var bu kadar zorlamaya diyebilir çocukları. Ama siz çakraların açılması, yani bir makinenin en üst seviyede çalışması gibi düşünebilirsiniz bunu. Çocuğun zihninin, belleğinin açılabilmesi, çalışma disiplinini edinebilmesi için böyle bir süreçten geçmesinde de fayda var. Neden derseniz çocuğun yaptığı çalışmalar neticesinde doğru ders çalışabiliyor mu? Kendini kanalize edebiliyor mu? Verimli ders çalışmayı öğrenebiliyor mu? Bunların hepsi aslında çocuğun ileriki akademik yaşamının bir aynası olacak. Yani L G S'ye çalışırken aslında çocuk üniversiteye de çalışmış oluyor. L G S'ye çalışırken aslında lisede de size ne yapabileceği, hangi zorluklarla karşılaşırsa nasıl başa çıkabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla bu süreçte L G S'ye hazırlanan bir çocuk eğer verimli, disiplinli ve düzenli çalışıyorsa aslında gelecek akademik hayatında bir şekilde şekillendireceğini aileye, öğretmenlerine, topluma göstermiş oluyor. O yüzden çok kıymetli. Bir de zorlanmayı öğrenerek kendini belirli bir seviyede zorladığında hangi hedeflere ulaşabileceğini görüyor. Aynı zamanda da elde edeceği sonuç için de çalışması gerektiğini görmüş oluyor.
Evet. Tabii hocam şimdi siz böyle anlatıyorsunuz. Çok e, alanın içindesiniz. E, yıllardır matematikle, e, işte bir yandan üniversitelerle, eğitimlerle, makalelerle geçti.
Evet.
O yüzden çok hakimsiniz konuya ama şimdi belki de lise mezunu olmayan bir velinin de çocuğu L G S'ye hazırlanıp kariyer yapacak. Bilmiyor olabilirler. Mesela sizden kısa tavsiyeler alsak neler tavsiye edersiniz velilere o dönem için?
L G S dönemi için velilere tavsiye edeceğim çok şey var ama bunları kısa başlıklar halinde söylemek gerekirse. Birincisi, L G S'ye ne zaman çalışırı bilmesi lazım velilerimiz. Yani sekizinci sınıfa geçen bir çocuk sekizinci sınıfta çalışarak L G S'de başarılı olabilir mi? Mutlaka olabilir. Ama eğer daha öncesinde dinleyenlerimiz varsa, izleyenlerimiz, onlara söylemek istiyorum. yedinci sınıftan itibaren bu işe e, dokunmaları lazım. Yani başlamaları lazım. Neden derseniz hiçbir sınav ne L G S ne Y K S, Y K S'de de benzer geçerli. Yani Y K S'de on bir ve on ikinci sınıfta hazırlanılan bir sınav. Sadece on ikinci sınıfta hazırlanarak olmaz. Çünkü yetiştiremez, eksikliklerini göremez, gördüklerini de kapatacak süreyi bulamaz. Dolayısıyla L G S'ye hazırlanan bir çocuğun velisinin öncelikle birazcık bu konuda bilinçlenmesi ve biraz bilgi alması, kendini yetiştirmesi lazım. yedinci sınıfta neler yapmalı çocuk, sekizinci sınıfta neler yapmalı, bunları görmesi lazım. Çünkü sadece sekiz yıl, sekizinci sınıfta bu açığı kapatmak gerçekten de zor. Yani yedinci sınıftaki konuları çok iyi öğrenmesi lazım. Şimdi L G S liselere geçiş sınavı malumunuz T E O G'dan biraz daha farklı. T E O G'dan farkını söylemek gerekirse T E O G'da bir soru çok kısaydı. Soruyu okuduğunuzda yapacağınız matematiksel işlemi, kuralı, formülü veya yöntemi biliyorsanız bir şeyler yapıp ortaya çıkarabiliyordunuz. Ama şimdi L G S sorularını incelerseniz bunlar bir paragraf halinde, yeni nesil denmesinin sebebi de o, hayata dair sorular soruluyor. Onları bilebilmesi için çocuğun bir koli yumurtada kaç tane yumurta olduğuna da vakıf olması lazım. Türkçedeki bizim günlük hayatta kullandığımız belki faiz kelimesini de bilmesi lazım. Değişik amortismanı da bilmesi lazım. Kelimeli hazinesinin de olması lazım. Dolayısıyla bunlar bir seneye sığmıyor. Dolayısıyla yedinci sınıfta bunların farkında olan bir çocuk ailesiyle beraber disiplinli bir şekilde planlı, programlı çalışmaya aday olması lazım ki sekizinci sınıfta gerçekten de randımanlı bir şekilde buna hazırlanabilsin. Sadece soru çözerek, test çözerek bunlar maalesef yapılamıyor. Bir senede de gerçekten de zor. Tabii hedefe de bağlı. Hedef ne kadar büyük, ona göre yediden itibaren bu konuda ilerleme kaydetmek isteyenlerin önceden hazırlanmaya başlaması gerekir.
Peki. <clears throat> Şimdi velileri konuştuk ama tabii sınava çocuklar giriyor hocam.
Evet.
Şimdi onlar da bir yandan hayatlarının böyle tam büyüdükleri zaman artık yedinci sınıf. Yani yavaş yavaş artık biz abi oluyoruz diyor ya da abla oluyoruz diyor çoğu.
Evet.
Bir an düşünemeyebilirler belki kariyerlerini ya da iki sene sonranın sınavını düşünmeyebilirler ama onlara neler tavsiye edersiniz?
Şimdi çocukların belirli bir kısmı biraz farkında aslında olayın. yedinci sınıfa geldiklerinde etrafındaki insanların neler yaptığını, bir kendinden önceki sınıftaki öğrencilerin hangi okulları seçtiğini, nasıl gittiğini veya okul isimlerini belki de velilerden daha çok duyuyorlar, daha çok görüyorlar. Onların önündeki bu tür örnekler onlara birer ilham kaynağı. Dolayısıyla çocukların birinci yapacağı şey bu L G S sınavının onlar için Çok önemli ama hayatın en önemli şeyi olmadığını bilmeleri ama çok da önemli olduğunu bilmeleri. Neden derseniz o sınav sayesinde girecekleri lisede alacakları eğitim onlar için üniversite hayatlarını ve hayatlarını çizmeyi kolaylaştıracak. Dolayısıyla L G S için harcayacakları emeğin karşılığını kat be kat alacaklarını bilmeleri lazım. Bunun da bir emek gerektirdiğini, bunun için biraz fedakarlıkta bulunmak gerektiğini de çocuklara tabii yine ailelerin anlatması lazım. Çocukların da bunu kabul etmesi lazım. Bunu sağlayabilmek için sosyal medyadan, bilgisayardan, cep telefonundan belki fedakarlık yapmaları gerekecek. Özellikle sekizinci sınıfta. Bunları önceden hazırlayarak çocuklara yavaş yavaş bunları işlemek, bildirmek gerekir. Bir de ailelere yine tabii bazı görevler düşüyor. Çocuklar bunları tek başlarına düşünüp de yapamayabilirler. Ailelerin çocukların bu hevesini artıracak, motivasyonlarını daha doğrusu perçinleyecek adımlar atması lazım. Ya başka okullara, iyi liselere girmiş e, tanıdıklarıyla karşılaştırması lazım. Belki bu imkanlar olmayabilir. O zaman liseleri tanıtım günlerinde veya başka zamanlarda fırsat bulduklarında iyi liselere götürüp onların havasını, atmosferini çocuklarına bir yaşatmaları lazım. Eğer bunu yaşarsa bir çocuk, emin olun ki çocuklar binalardan da çok etkileniyor, atmosferden de geleceğe bakış açıları bir anda değişebiliyor. Dolayısıyla bunları sağladığınız zaman o çocuğun motivasyonu artacak, o da isteyecek neden çalışması gerektiğini, neden daha iyi bir okula, liseye gitmek istediğine o zaman kendisi karar verecek. Çünkü bir hedefi olacak. O hedefe doğru ilerlemek için de kendisi koşmak isteyecek. Bu sefer aileyi zorlamaya başlayacak. Görecekler bunu aileler. Çocuklar istediği zaman zaten aile bu sefer onlara yetişmek için daha farklı yollara gitmek zorunda kalacak. Daha bilinçlenecek.
Peki tercih tarafı da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tercih yaparken nelere dikkat etmeliler, nasıl düşünmeliler?
Şimdi e, liselere giriş sınavı, yani L G S'ye girip belirli bir puanı aldıktan sonra tercih dönemi başlıyor malumunuz. Dolayısıyla yapmaları gerekenleri doğru bir şekilde yapan öğrencilerin tercih dönemine geldiğinde kendileri için uygun iyi liseyi seçme aşamasında çok net kararlı olmaları ve karar vermeleri lazım. Birkaç tip lise karşımıza çıkıyor. Örnek vermek gerekirse nitelikli lise dediğimiz hazırlık sınıfı olan liseler yabancı dil konusunda ağırlıklı eğitim veriyorlar ilk senelerinde. Ondan sonraki senelerde de yine normal milli eğitim müfredatını inceliyorlar ve onları okutuyorlar. Bir de bunun dışında fen liseleri grubu var. Fen liseleri tamamen fen ve matematik ağırlıklı. Yani ileride mühendis ve doktor olmaya aday olan kişilerin tercih etmesi gereken okullar. Onlar da hazırlık şimdiye kadar yoktu ama son yıllarda o da hazırlıklı olmaya başladı. Yani hazırlık sınıfı konmaya başladı. Onları da tercih edebilirler. Bir de meslek grubuna ayrılan meslek liseleri grubu var. Onu da belirli e, başarısı biraz daha belki düşük olanların bir meslek edinip hayata hızlıca atılmak isteyenlerin tercih edeceği bir grup oluşturuyor.
Dolayısıyla kendilerini nerede görüyorlar? Dil ağırlıklı ve üniversite ağırlıklı bir okulsa Anadolu liseleri ve fen liseleri. Eğer mesleğe yönelik bir okul seçmek istiyorlarsa da tabii ki meslek liseleri yönünde tercihlerini kullanabilirler. Tabii burada sınav öncesinde gösterdikleri gayret ve aldıkları puan önemli. Aldıkları puandan sonra illaki kendi illerindeki değil. Yani mesela bazen şöyle oluyor, Van'da oturan bir çocuk belki L G S birincisi oluyor. İstanbul'a gelmeye çekinip korkabiliyor. Ama korkmaması lazım. Çünkü yatılı okullar var. Okulun yatılı mı, pansiyonu var mı? Bunları da araştırarak kendilerine uygun, kendi illerine yakın çevre illerdeki okulları da tercih edebilirler. Bazen aileler korkak oluyor, göndermek istemiyor ama çocuğun aldığı puan veya çocuğun seviyesi yukarıdaysa o çocukları e, iyi okullara yönlendirmekte fayda var. Bu şekilde çocuk kendini bulacak, kendi seçtiği yolda da daha sonraki alanlarında da, liseden sonraki alanlarda da doğru seçimleri yapacağına inanıyorum.
Evet. Peki bu sürecin, e, L G S sürecinin eğitim hayatlarından sonraki hayatları veya eğitim hayatına nasıl bir katkısı olur?
İşte benim anlatmaya çalıştığım buydu. L G S sınavında kendini zorlayan, çalışma disiplini edinen bir çocuk Y K S'de aslında çok zorlanmayacaktır. Y K S, T Y T ve A Y T olarak iki bölümden oluşuyor mesela. T Y T kısmına bakarsanız bu sene yapılan sınavda hemen hemen L G S sınavının bir kopyasıdır. Ondan biraz daha zordur ama çocukların o soruların çoğunu yapabilir durumda olduğunu görebilirsiniz. Eğer iyi hazırlandıysa. Dolayısıyla eğer siz L G S'ye çok iyi hazırlanırsanız aslında Y K S'nin birinci aşamasına da şimdiden belirli bir hazırlık yapmış olursunuz. Bu bir. İkincisi, çalışma disiplini, çalışma sistemini öğrenme açısından çok önemi var. Çalışmayı öğrenen bir çocuk lisede kendi kendine bazı derslere çalışmayı, tekrar etmeyi, eve geldiğinde yapacaklarını bilir veya bir sınavın, Y K S gibi bir sınavın nasıl olacağını hayal etmeye başlayabilir. Çünkü bir tecrübesi var. Öbür tür bu tecrübeyi dolu dolu yaşamayan bir çocuk Y K S'de bunu yaşayacak ilk defa. O zaman da tabii başarısı bir şekilde daha düşük olacak. Ama L G S sürecinde bunu edinen bir çocuk Y K S'de bunun yansımasını çok rahat görecek. Bir de iyi bir liseyi kazanma azmiyle çalışır, kazanırsa Y K S'de o çocuğun önünde hiçbir engel olmayacaktır. Başarısı bir anda füze gibi roketleyecektir onu. Çok iyi yerlere taşıyacaktır, emin olabilirsiniz.
Değil mi? <clears throat> Yani ilk yarısı L G S diyoruz, ikinci yarısı Y K S olarak doksan dakikayı tamamlayacak eğitim hayatlarında çocuklar.
Doğru.
Evet, gerçekten çok önemli bir süreç. Ee, çok teşekkür ederiz Cengiz Hocam, verdiğiniz bilgiler, e, anlattıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak söylemek istediğim, gerçekten de zor bir sınav bu sınav. Yani nasıl derseniz doksan soru var. Diyelim ki bu gece yattınız, rüyanızda bu soruların hepsini çözdünüz.
Sabahleyin uyandınız, saat onda sınav başladı. Sınava girdiğinizde bu doksan soruyu sanki dün gece rüyanızda görmüş ve daha önce çözmüşsünüz gibi tıkır tıkır çözmeniz gerekiyor. Çünkü doksan soru yüz elli beş dakika örnek vermek gerekirse. Yani bu sürede bunu yapmak için çok yüksek bir seviyede hazırlık, hazır bulunuşluk seviyesi gerektiriyor. Bunu yapabilmek için de önceden tedbirleri almak, gerçekten kendini vererek kaliteli ortamda, kaliteli bir şekilde ders çalışmak ve anlamak lazım. Gerektiği yerde yardım almak da bunun bir içerisinde. Çünkü aileler yaptıkları hataları, çocukları yaptıkları hataları sürekli görmeli, yaptığı deneme sonuçlarında edindikleri e, geri dönütleri alarak çocukların eksikliklerini bulmalı veya çocuklar bulmalı. Bunların üzerine gidilmeli. Bunlara gidilmezse, yapılan hatalar üstü örtülerek devam edilirse o hatalar daha sonra karşılarına başka sorularda gelip yine başlarına dert olabilir. Dolayısıyla bu hataları önceden tespit etmeleri lazım. Bunların üzerine gitmeleri lazım. Hiçbir şeyin üstünü örtmemeleri lazım. Bunun için de erken çalışmaya başlamak lazım. Eğer siz geç kalırsanız çalışmaya, o zaman zaten bunları yapacak e, zaman bulamazsınız. Zaman bulamazsanız da e, çalışma verimli olmaz. Ben hep hayatta şunu gördüm. Bir sınava girmeden önce, bir hafta önce bir çocuğa sorsanız, keşke bir on beş günüm daha olsa ben neler yapardım, neler çalışırdım, ne kadar daha iyi hazırlanırdım diye düşünüyor. Neden oluyor bu? Çünkü tabii bu yetiştiremeyen çocuklar yetiştiremediği için. Tadını almaya başladığı zaman çalışmanın ve çözmenin, problem çözmenin, zaten matematikte de bu çok geçerli. Tadını almaya başladığı zaman onu durduramıyorsunuz. Ta ki sınava gireceği zaman aklı başına gelmeye başlıyor insanın. Ben keşke biraz daha önce başlasaydım. O yüzden yedide başlaması çok önemli. Eğer yedide başlarlarsa, işi sıkı tutarlarsa, öğrenme üçgenine gerçekten de güvenirlerse, çünkü okul, aile ve çocuğun üçünün beraber yapacağı bir şey. Yani evde mesela iki çocuk var, biri çalışıyor, birisi oyun oynuyor. Aile televizyon izliyor, o çocuk nasıl ders çalışacak? Bunların hepsini oturup masaya yatırıp düşünmek lazım. Yani çocuk okula gidiyor, geliyor, olsun. Özel okula gidiyor, geliyor, bu sınavda başarılı olsun. Yok böyle bir hayat. Yani sen çocuğu ne kadar güdülüyorsun? Okul ne kadar güdülüyor? Çocuğa ortam hazırlayabiliyor musun? Masası var mı? Çalışma ortamı var mı? Sen gezmeye mi gidiyorsun çocuğunu bırakıp, yoksa onun başında bekliyor musun? Çocuk ders çalışırken sen de açıp bir kitap okuyor musun? Yani biraz fedakarlık yapma süreci. Eğer bu fedakarlığı aile yapacaksa çocuk zaten sizin yönlendirmenize tabi. Ergenlik döneminde siz de iyi yönlendirirseniz çocuğun başarılı olmaması için bir sebep yok. Tabii bunları dediğim gibi fedakarlık yapmadan kimse başaramaz. Her işin başında olduğu gibi burada da bir fedakarlık süreci lazım. Çocukların tablet, bilgisayar gibi Çeldiricilerden uzaklaşması lazım. Ailenin de bu işe biraz kafa yorması lazım. Bunların hepsini yaparlarsa eminim onlar da istediklerine ulaşacaklardır bu süreçte.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgiler, e, anlattıklarınız için.
Umarım faydalı olmuştur.
Eminim ben dinleyenler canı gönülden buradan mesajları çok iyi almışlardır. Öyle güzel bir şey söylediniz ki ya matematik çözmenin keyfine ben çok geç, belki mezun olduktan sonra vardım. İşte o on beş günlük keşke aslında ben keşke bir on beş sene önceye dönebilsem demiştim. İşte maalesef dediğiniz gibi e, biraz ebeveynler o üçgenin iyi kurulması gerekiyor. Dediğim gibi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılar dilerim hocam.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten hayat bir sürü imtihanla dolu. Sevgili veliler, siz çok iyi biliyorsunuz. İşte o sınavlara, o imtihanlara çocukları hazırlamak için de Cengiz hocamızın da dediği gibi ilk devre, ilk sınav L G S, ondan sonra Y K S derken arkasından bir sürü hayat imtihanı geliyor. Biraz zorlamak, biraz disipline alıştırmak, biraz ileriyi gösterebilmek için o belki de sınav bahane olabilir. O yüzden bunlara çok dikkat etmek lazım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.